Zeynep, öncelikle şunu söyleyeyim, çocuklar çok mutlu. Meraklı gözlerle izliyorlar fabrikadaki mühendis abilerini, ablalarını, buradaki çalışanları. Meraklı gözlerle bakıyorlar, sorular soruyorlar. Gerçekten hepsi, hepsi birer ateş parçası. Onlar Ağrı'nın çocukları, geleceğin mühendisleri. Bakın hemen şöyle gösterelimse biz Esenyurt'ta büyük bir televizyon markasının fabrikasındayız. İşte çocuklar bu fabrikada üç gün boyunca eğitim alacaklar. Merak ettikleri sorular var. Bu soruları soruyorlar. Hatta boş da durmuyorlar. Hazır gelmişken burada fabrikada yardımcı da oluyorlar. Çünkü boş duramıyorlar. İlla böyle bir elin, elimi elinden tutmak istiyorlar bir işin. Hemen soralım sana, merhaba. Hoş geldiniz İstanbul'a öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasıl, elin yatkın mı?
Evet.
Mutlu musun burada?
Çok mutluyum.
Neler hissediyorsun peki? Ne, neler gördün, neler öğrendin?
Gerçekten burada kodlamaya bir daha bir kere daha adım attık. Gerçekten burada çok şeyler öğrendik. Ablalarımızla birlikte e, vidalama olsun, ekran kartlarını yapmak olsun, çok şeyler öğrendik.
Şaşırdın mı çok?
Çok şaşırdım gerçekten.
Adın ne senin?
Emir.
Emir. Emir mühendis olmak istiyor buradaki tüm çocuklar. Elleri yatkın mı efendim çocuklara?
Evet. Güzel çalışıyorlar.
Yardımcı oluyorlar. Şimdi Ağrı Valiliği hakikaten çok önemli bir projeye başladı. Geçen sene iki bin on yedi yılında başladılar. Ağrı'nın tüm ortaokul ve lisedeki öğrencilerine bu eğitim veriliyor. Yani bu robotik kodlama ve yazılım eğitimi. Tüm öğrenciler hem de hedef elli bin öğrenci. Hatta çocuklara geçen seneden bu yana elli bir bin, hatta yani rakam da artacakmış. Tüm çocuklara ulaşmak istiyorlar. Ağrı'da başladı bu proje. Şimdi bu çocuklar bu projenin ilk kapsamı, ilk e, Ağrı'dan çıkış işte bu on üç öğrenciyle başladı. Çocuklar İstanbul'a geldiler. Üç gün boyunca İstanbul'u da gezecekler. Sadece fabrikada böyle eğitimler almayacaklar. İstanbul'u da bol bol gezecekler. Şimdi çocuklara soru soralım. Çocuklar çok meraklılar. Bir yandan da çalışıyorlar. Merhaba, kusura bakma böldüm seni biraz ama. <laughs> Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Neler öğrendin?
Burada e, zaten günlük hayatımızı çok kolaylaştıran televizyonların sıfırdan kartlarının üretimine ve son paketlerine kadar hepsini gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok emek isteyen bir şey. Burada yazılımcıların da birçok e, kod bilgisi öğrendim. Onlara merak ettiğim soruları ve e, birçok bilmediğim kod dillerini öğrendim.
Hı hı. Bak bir yandan da öbür arkadaşın yapıyor. Yani hepsinin eli o kadar yatkın ki. <laughs> Burası şimdi son galiba. Burası hangi bölüm oluyor?
Son montaj.
Son montaj bölümü. Montaj yapıyorlar efendim çocuklar. Şimdi hemen bir de Selahattin Bilgiç'e dönmek istiyorum. Ağrı Milli Eğitim Şube Müdürü kendisi. Ee, çünkü önemli bir proje.
Evet, e, merhabalar.
Merhabalar efendim.
E, İl Milli Eğitim Şube Müdürü olarak çalışıyorum. Öncelikle Sayın Valimize bu projeyi başlattığında ilimizde e, desteklediklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. E, geçen yıl projemiz iki bin öğrenciyle başladı. Şu anda geldiğimiz nokta elli bir bin. E, İnşallah sene sonu itibariyle yetmiş bini hedefliyoruz. İnşallah bugünkü itibariyle gördüğünüz gibi öğrenciler burada. E, İnşallah bu şekilde e, projemizi geliştirmeyi düşünüyoruz.
Evet, peki hocam, hoş geldiniz bir kez daha.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çocuklar bir yandan çalışmaya devam ediyor, öğrenmeye devam ediyorlar burada. Sorular soruyorlar. Onlar geleceğin mühendisleri, Ağrı'dan gelen on üç çocuk. Hakikaten hepsi sorular soruyor. Gözlerinden ateş fışkırıyor. Bir de sana sorayım. Nasıl? Mutlu musun?
İyi, mutluyum. Çok iyi oldu bu proje sayesinde. Ağrı'daydık daha önce. Yaptığımız projeler iyi beğenildi. Buraya gelmemiz de bizim için daha iyi oldu. İyi bilgilendiriyoruz. Burada sorular...
Yerinde görmek daha bir başka.
Tabii doğru, evet. Uygulamak, yerinde görmek daha iyi bir duygu uygulandı, evet.
Çok çok teşekkür ederiz. Hepinizin yolu açık olsun diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.